Nerede kaldı anne?
Rüya nerede kaldı acaba? Gel camdan bekleyelim bakalım. Rüzgar sana bir şey söyleyeceğim şimdi. Bugün benim doğum günüm biliyor musun? Ve kimse bana bir şey almadı. Üf, çok üzgünüm ben. Rüya nerede kaldı? Heh, kapı çaldı, Rüya geldi. Hadi gel.
Aa!
Aç bakalım. Hoş geldin anne.
İyi ki doğdun anne.
Ya Rüya.
İyi ki doğdun anne.
Rüzgar senin haberin var mıydı bundan?
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
Hii. Allah çiçeğimi Rüzgar aldı.
Notu notu.
Ya notum bir dakika bak, alabilir miyim çiçeğimi? Çok güzelmiş. Renklere bak. Maviler. Ya Rüya gelsene içeri. Rüzgar nereye götürüyorsun? Notumu alabilir miyim ben?
Yat. Bir çiçek aldım.
Rüya'nın bana aldığı çiçeği elimden alıp ben de sana aldım diyor, ona verdi. Bu çocuk gerçekten değişik. Alayım bakalım. Ya çok teşekkür ederim. Dur bakalım notumu okumak istiyorum.
Üzülme diye.
Ya çok sağ ol anneciğim. Üzülme diye mi? Mutlu ol diye olmasın o. Aşk olsun.
Üzülme derken şey üzülme.
Ya bu yazıyı sanki tanıyorum ya.
<laughs> Ben yazdım.
Sanki tanıyorum.
Ben açıyorum bunu.
Çok teşekkür ederim. Heh, masada yerini alsın bu. Aa, kapı çalıyor. Başka bir sürpriz mi vardı? Dur bakalım. Teşekkür ederim, iyi günler. Rüya tut bakalım bu kimden gelmiş, tut. Sıkı tut. Ay acaba bu kimden geldi ya? Dur not var mı üstünde? Bunun yeri de burası olsun. Ay acaba notu nerede, bak bakalım. Rüzgar biri bana çiçek gönder.
Buldum anne notu.
Heh.
Evet okuyorum.
Oku bak.
Gamze teyzem.
Ya arkadaşım göndermiş, oku bakalım.
Liseden bana kalan en güzel dostum. İyi ki doğmuşsun. Ömrünün geri kalanı en az gülüşün kadar güzel olsun. Seni çok seviyorum.
Ya bir şey söyleyeceğim. Bu çiçek çok güzel kokmuyor mu sence de? Ya çok teşekkür ediyorum. Hadi bakalım gelin yemek yiyelim mi artık? Aa kapı çalıyor.
Ben yemeyeceğim.
Bu kim ya?
Anne ben yemeyeceğim.
Ya akşama kadar hiç hediye gelmedi. Şu anda birden böyle of yağıyor hediyeler.
Yemeyeceğim.
Gideyim bakalım bu neymiş.
Anne ondan kıracağım.
Hayır bu özel. Kapıyı kapatın.
Anne, anne, anne.
Anneciğim bu özel olmaz. Hayır. Bu da benim özel ya.
Anne, anne.
Hayır bu da kalsın. Hayır bu kalsın. Ya ben hediyemi kendim açma. Tam beraber açarız ama akşama, tamam mı?
Ya.
Ya ne yaptım bugün biliyor musun? Kuru fasulye ve pilav yaptım ama görmen lazım. O kadar lezzetli oldu ki. Yanına da turşu çıkartırsak of bayılır. Kapı. Sence kim? Yürü. Allah! Bu ne böyle Rüzgar? Rüya koş, bunu görmen lazım. Rüya bunu görmelisin diyorum sana. Çilek, çikolatalı çilek. Ay bayılırım.
Açın.
Dur sakin, alttan tut anneciğim. Anneciğim alttan tut. Heh. Yürü bakalım. Hadi beraber. Allah Rüzgar düştü bu uğurda. Rüzgar yerlere atıyor kendini. Rüya dur dur, önce kimden gelmiş bir ona bakalım.
Sen şuraya bak.
Kimden gelmiş?
Anne bu da Toby ile Efe gelmiş.
Gerçekten of hadi yiyelim mi açıp? Ay çok merak ettim. Dur şurayı açayım yiyelim hadi.
Para para.
Rüya makas getirene kadar bakar mısın? Çilek sadeli var.
Anne bir de şuna bak şuna.
Beyaz çikolata. Ay çok güzel görünüyor hepsi. Yiyeceğiz mi Rüzgar?
Hayır.
Ye.
Anne hepsini Kaldı.
Evet annem, sen yemek de yemedin olur mu? Yo, masamıza bak, çiçekler, çikolatalar, bir tane de hediye var, onu gösteremem. Bir tane de Rüya ile babasının erken doğum günü hediyesi vardı. Açalım bakalım. Çok yanlış bir yerden kesiyorum sanki.
Değil mi şöyle? Anne çikolata kesin.
Sakin ol dostum, kesmedim. Ya, of, şunun rengine bak. Allah, hepsi birbirinden güzel. Kim önce hangisini istiyor?
Önce ben...
Sen şunu al bakalım, sadeli al bakalım.
Bana şunu.
Rüzgar. Tamam bir dakika, ben vereyim mi? Dur. Şunu mu istedin? Şu beyazı mı merak ettin?
Şu
Tamam. Al bakalım sen de bunu. Ben mi yedireyim? Aç ağzını. Kendin ye bakalım.
Şöyle şuraya bırakayım çöpü.
Kızım çöp mü? Burada daha bir sürü çilek var. Bunları da ye. Ya arkadaşlar, doğum günü hediyelerim nasıl?
Morluğu yiyeceğim.
Siz yorumlara yazın. Daha doğrusu sizinle sadece çikolata ve çilekleri paylaştım. Hediyelerimi paylaşmadım bu sene. Belki seneye paylaşırım. Ya da çok merak edilirse eğer hediyeler neydi Başak abla diye belki paylaşırım. Doğum günümü kutlayanları hemen ama hemen yorumlara bekliyorum. Bugün akşama kadar kimseden hiçbir sürpriz görmeyip akşam üzeri bu kadar şımartılmayı hiç bekliyorum doğrusu.
Anne, anne bak içinden çilek çıkıyor.
Herkese teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.
İçinden çilek çıkıyor.
Evet anneciğim, çilek çıksın içinden. Siz kıyafet aldınız mı Almanya? Peki bir şey söyleyeceğim. Denedin mi? Ya yanlış ya büyük bedenle küçük beden verdilerse? Koş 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 koş. Hemen git bir dene. Odanda koş. Hadi bakalım, hem denemiş. O da oraya gitti ya. Bakalım Almanya kıyafeti Rüya'ya nasıl olmuş? Yarın Rüzgar, yarın Rüya'nın sunumu var. Hazır mısın buna?
İyi ki doğdun anne.
Oğlum teşekkür ederim ama şu anda bak yarın Rüya'nın sunumu var. Almanya kıyafetini giysin. Sonra sunumunu bize bir kere yapsın bence. Ne diyorsun?
Olmaz.
Olmaz mı? Valla ben heyecanla bekliyorum Rüya'yı. Rüya giyindin mi? Hadi gel, bekliyorum. Ve karşımızda Rüya SEDALI. Bakayım. Rüya çok güzel oldu. Dön bakayım şöyle bir.
Anne okuyabilir miyim?
Ne, Almanya'yı mı? Oku da biraz büyük mü gelmiş sanki? Yok, birazcık şöyle dursun. Dön şöyle bir. Ya eteği çok güzelmiş Rüya. Bir şey söyleyeceğim. Bu eteği çok beğendim. Ben de istiyorum aynısından. <laughs> Bana da alın. Tokan olmamış ama şimdi bu kırmızı, bu pembe. Uyumlu değil. Bunu çıkaralım. Birazdan sunum yapalım, olur mu?
Hadi ben sunum getireceğim.
Rüzgar, Rüya nasıl olmuş? Hadi git sunum kağıdını getir.
Ya parfümü
Dur bir dakika, elbiseyi bir kontrol edelim, ondan sonra sunum kağıdına geçelim.
bunda ikinci doğum.
İlk olarak şeyden, Rüzgar o ne?
Geldim.
Hazır mısınız? Sunuma başlayalım mı? Şöyle bir adım.
İçeri şimdi.
Nereye gidiyoruz? Ve Rüya Sedalı geliyor. Rüzgar gel, sen sınıftan öğrencisin. Biz seninle arkadaşız, tamam mı? Öğrenciyiz. Evet Rüyacığım, başlayabilirsin. PowerPoint yapmayacak mısın? Sunum yapmayacak mısın? Slide olacak değil mi arkada? Bir dakika. Şimdi arkadaşlara bir şey sormak istiyorum. Arkadaşlar, sizce Rüya'nın kıyafetini nasıl buldunuz? Ve siz daha önce hiç bir sunum yaptınız mı sınıfın ortasında? Yorumlarınızı yazın.
Bu benim ilk sunumum.
Rüya'nın ilk sunumu bakalım nasıl geçecek. Biraz heyecanlıyım.
Evet, anlatmaya başlıyorum. İlk olarak Almanya ile bizim bir bağımızdan bahsedeceğim.
Başla bakalım.
Birinci Dünya Savaşı'nda Almanlarla aynı taraftaydık. Bugüne kadar 108 Nobel ödüllü bilim insanı vardır. Almanya ekonomisi dünyada 4. Avrupa'da 1. sıradadır. Bu sattığı ürünleri şöyle sıralayabiliriz. Otomobil, giyim, makine, bilgisayar ve elektronik ürünler. Otomobil, Volkswagen, Porsche, Opel, BMW, Mercedes, Audi, Seat, Skoda gibi araba çeşitleri Alman markası. Bu markaları çoğunlukla duymuşsunuzdur. Giyim, Adidas ve bilgisayar ve elektronik ürünler, SAP, ilaç markaları da var ama ben burada çok ilaç markalarını vermek istemedim. Avrupa'nın da en büyük yazılım firması Almanya'ya aittir. Koronavirüs aşısı ülkemizden göç edip orada yaşayan iki Türk Alman laboratuvarlarında bulundu ve böyle bir göz koymuşlar.
Rüya efsaneydin anneciğim. Çak. Hazır mısın peki yarın için? Kıyafetin, saçlarını nasıl yapacağız?
İki tane örgü.
Evet, iki tane örgü. Ucuna da kırmızı ya da yeşil ya da bir kırmızı bir yeşil.
Kırmızı.
Kırmızı toka. Efsane. Kırmızı tokan var mı senin?
Tokam var.
Hadi gel bakalım.
Kurdele var.
Kurdele yok ya evde. Evet, Rüya eğlenmeye başladı. Rüzgar. Yarın Rüya sunum yaparken biz de okula gidelim mi okula yarın? İzleriz onları, ne diyorsun? Camdan bakarız gizli gizli, olur mu? Çek.
Camdan bakmıyorum.
Nereden bakalım?
Bir yerlerden bir bekleyelim gelmesini.
Yarın sunum yaparken görmek istiyorum ben Rüya'yı.
Ben yapımını yaparken görmek istiyorum.
Ben de istiyorum işte, o yüzden gidelim gizli gizli. İzleyelim bence.